Arkadaşlar merhaba. Katı cisimler konusundayız. Piramitler alt başlığıyla devam ediyoruz. otuz altıncı föye hoş geldiniz. Şimdi burada piramitleri işleyeceğiz. Daha önceki iki föyde biliyorsunuz prizmaları işlemiştik arkadaşlar. E, bu föyümüzde de piramitleri işleyeceğiz. Piramitlerde dikkat edeceğimiz şeyler var. Örneğin yan yüz yüksekliği belki prizmada o kadar kullanılmıyor ama piramitte çok fazla kullanılıyor. Birazdan değineceğiz. Yan yüz yüksekliğine dikkat edelim arkadaşlar. Ve bir de tabii ki üçgenlerde ve dörtgenlerde gördüğümüz kurallar var. Onları da burada bazılarını işlemiş olacağız. Onlara da dikkat edelim. Evet, dik piramitlerle başlıyoruz arkadaşlar. Bir çokgenin düzlemin dışındaki sabit bir P noktası ile çokgenin noktalarından geçen doğruların oluşturduğu yüzeye piramidal yüzey. Bu yüzeyin sınırladığı bölgeye de piramidal bölge. Çokgenin düzlemine paralel olan bir P düzlemi ve P arasındaki piramidal bölgeye de ne diyoruz arkadaşlar? Kısacası piramit diyoruz. Evet, bu şekil bir piramit bakın P noktasına baktığımızda. Peki piramitler tabanındaki çokgene göre isimlendirilir. Arkadaşlar tabanı üçgense burada olduğu gibi üçgen piramit. Tabanı kare ise kare piramit. Tabanı altıgense altıgen piramit şeklinde isimlendiriliyor. P noktası piramidin tepe noktasıdır ve P noktasından tabana indirilen dikmeye ne diyoruz arkadaşlar? Piramidin yüksekliği diyoruz. Yükseklik diyebiliriz veya piramidin yüksekliği diyebiliriz arkadaşlar. Tepe noktasından indirilen dikme eğer alttaki çokgenin ağırlık merkezine tam denk geliyorsa arkadaşlar bu piramide biz ne diyoruz? Dik piramit diyoruz. Tekrar ediyorum. Dik piramit ne diyormuşuz? Çizdiğimizde arkadaşlar yüksekliği alttaki şeklin tam ağırlık merkezine denk geliyorsa. Evet, birinci örnek sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki piramitleri çizelim demiş arkadaşlar. Yani tabanı beşgen olan bir piramit. Tabii ki şöyle köşelere bakın birleştireceğiz. Böylece tabanı beşgen olan bir piramit olacak. Evet, bunu nasıl gösteriyoruz? P virgül A, B, C, D, E piramidi şeklinde gösteriyoruz. İşte beşgen piramit, beşgen dik piramit gibi arkadaşlar. Dolayısıyla e, dikkat ederseniz burada virgülle ayırıyoruz tepe noktasını. Burada virgül görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Tepe noktasını ayırmak için. Peki buna bakalım. A'yı birleştirdim, B'yi birleştirdim, C'yi ve D'yi birleştirdim. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? P, A, B, C, D piramidi diyoruz. Evet, yine P'yi bakın ayrı yazdık, görüyorsunuz. İkinci örnekteyiz. Tepe noktası P olan karedik piramidin yüksekliği dört birim olduğuna göre yan yüz yüksekliğini bulunuz demiş. Evet, yan yüz yüksekliğini bulacağız arkadaşlar. Yani bakın şöyle bir yükseklik çizdiğimizde işte bunu bulacağız.
Peki tepeden bir dik indirelim. Tepeden indirdiğimiz dikme alttaki şeklin tam ağırlık merkezine düşer arkadaşlar. Ve siz bu ağırlık merkezini buradaki H'a birleştirirseniz bakın bu altının yarısı olan tabii ki üç olacaktır. Normal yükseklik dörtmüş zaten. O zaman burası doksan olduğundan üç, dört, beş üçgeninden tabii ki burası beş yapar diyoruz. Evet, düzgün piramitlere geldik. Tabanı düzgün çokgen ya da yanal ayrıtları eşit uzunlukta olan piramitlere ne diyormuşuz arkadaşlar? Düzgün piramit diyoruz. Düzgün piramidin yüksekliği tavan ağırlık merkezinden geçmek zorunda. Düzgün piramitte yan yüzler e, ikizkenar veya bazen duruma göre eşkenar da olabilir. Yani kesinlikle ikizkenardır ama. E, aradaki açı altmış verilirse örneğin arkadaşlar şurası ya da denirse ki işte yan ayrıta eşit burası. Örneğin e, burası dört olsun, burası da dört olsun. O zaman bu bir tabii ki eşkenar üçgendir. Evet, görüyorsunuz eşkenar üçgen dik piramit sol tarafta. Kare dik piramit ve düzgün altıgen dik piramit. Bazen arkadaşlar yayınlarda ya da sorularda e, dik olduğunu söylemeyebilir. Bazen arkadaşlar o es geçilebiliyor. Eğer söylenmezse de e, dik piramit olarak alabilirsiniz. Bazen çünkü unutuluyor arkadaşlar. Ama şekli görüyorsunuz, yani bunların eşit olduğunu görüyorsunuz. Fakat soruda tam dik dememiş mesela. Onu yine dik alabilirsiniz. Peki piramidin alanı neyden oluşuyor? Bir taban alanı var. Mesela burada altıgen var. Siz altıgenin alanını A diyerek altı tane A kare kök üç bölü dört şeklinde bulabilirsiniz. E bir de hocam bunun yan alanı var. Evet, altı tane de yan alan var. Onları tek tek topluyoruz ya da birini bulup tabii ki e, hepsini bulmak için altı ile çarpabiliriz arkadaşlar. O zaman çok özel bir formülü yok böyle yan alanın, e, pardon tüm alanın taban alanı ile yan alanı topluyoruz arkadaşlar. Peki piramitlerin hacim formülü neymiş? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç şeklinde yazabiliriz. Dikkat! Taban alanı ve yüksekliği aynı olan prizmanın hacmi piramidin hacminin üç katıdır diye söylemiş arkadaşlar. Yani şunu demek istemiş. Mesela bir tane çizelim arkadaşlar. Ee, örneğin bir tane e, kare piramit çizelim. Evet, kare piramit biliyorsunuz işte tahmini şöyle bir şekil arkadaşlar. Kabaca böyle bir şekil. Peki yüksekliği aynı olan bir kare prizma çizerseniz ama taban alanları aynı olacak şekilde. Bakın şöyle, hatta bunu bunun içine koyuyorlar biliyorsunuz bazen sorularda. O zaman bunun hacmi V ise bunun hacmi üç V olur. Eğer taban alanları tabii ki aynı ve yükseklikleri de arkadaşlar aynıysa. Evet, devam edelim. Yanal alan bulunurken üçgenlerin alanını bulmalıyız. Bunun için de üçgenin yüksekliğini mutlaka bulmalıyız. Kare piramit için bunu gösterelim demiş. Evet, bakın burada arkadaşlar hem cismin yüksekliği var görüyorsunuz. Hem burada cismin yüksekliği var. Hem de bakın yan yüz yüksekliği var arkadaşlar. Mesela örneğin şöyle bir soru olabilir. Ee, size bir kare piramit çizeyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu bir kare piramit olsun. Örneğin yandaki şu üçgenin bize alanını sorsun arkadaşlar.
Evet. Ve şurası da e, kare piramit olduğu için arkadaşlar sekize sekiz olsun. Yükseklikte kaç olsun? Yükseklikte sekiz olsun. Evet, tabii ki arkadaşlar şurası kaç yapacaktır? Tam ağırlık merkezine düştüğü için dört yapacaktır. E, dörde sekizden dolayı bu niye dört oldu? Bu sekizin yarısı olur her zaman. dörde sekizden dört kök beşi bulursunuz. Bu dört kök beş aslında yan yüz yüksekliğidir. O halde arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü ikiden yan alanı bulabilirsiniz. Bakın buradaki Pisagor'u kullanıyoruz. İşte burada göstermiş soruda da buradaki Pisagor ya da şu yandaki Pisagor'u bazen kullanıyoruz arkadaşlar. Üçüncü örnek soruyla devam ediyoruz. Düzgün kare dik piramitte yükseklik on ikiymiş. Buna göre piramidin hacmi ve yanal alanı nedir diye soruyor. Bir kere hacmini hemen bulalım arkadaşlar. Hacim formülü neydi? Taban alanı. Evet, taban alanı onun karesi yani çarpı yükseklik bölü üç diyeceğiz. Evet, yüksekliği vermişti arkadaşlar. yüz çarpı on iki bölü üçten bunlar sadeleşir. Burası tabii ki dört yüz eder arkadaşlar. Peki yan alanı bulalım. Yan alanı bulmak için bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle birleştirdik. Şöyle birleştirdik. Burası tabii ki beş olur. Yükseklik on iki idi. İşte burası on üç olur. Evet, bu on üç aslında bunun yüksekliği oluyor arkadaşlar. on çarpı on üç bölü ikiden bir tane yan alan altmış beştir arkadaşlar. Peki tüm yan alanı soruyor. Yani biz bir tane üçgenin alanını bulduk. O zaman bunu dört ile çarpmalıyım. dört ile çarparsam iki yüz altmış eder. Peki devam edelim. Dördüncü örnek soruya geçtik arkadaşlar. Soruda diyor ki düzgün kare piramidin yüksekliğini bulunuz. Arkadaşlar dikkat, bunun yüksekliğini bulurken birkaç yoldan yapabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar şöyle yapabiliriz bakın. Şu yüzey köşegenini çizebiliriz. on dörde on dörtten on dört kök iki olacak. Buralar yedi kök iki, yedi kök iki olur. Artık h'ı bulabilirim. H'ın karesi yedi kök ikinin karesi eşittir arkadaşlar yirmi beşin karesi şeklinde yazabiliriz. Evet, burası doksan sekiz yaptı. Burası da altı yüz yirmi beş yaptı. H kare buradan e, altı yüz yirmi beş eksi doksan sekiz. Bu da ne yapar arkadaşlar? yüz olsaydı beş yüz yirmi beş olacaktı. beş yüz yirmi yedi. O zaman h buradan kök içinde beş yüz yirmi yediymiş diyebiliriz. Düzgün dört yüzlüğe geçtik. Dört yüzü de birbirine eş ve eşkenar üçgen olan piramide düzgün dört yüzlü denir. Evet, tabanda bir eşkenar üçgen var. Bir de yanlarda eşkenar üçgen var arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Biz buna düzgün dört yüzlü diyoruz arkadaşlar. Ee, peki bunun yan alanını ya da hacmini nasıl bulacağız? Evet, burada bakın göstermiş. E, zaten bir tane eşkenar üçgenin alanı biliyorsunuz a kare kök üç bölü dörttü. E, bundan dört tane var. dört tane a kare kök üç bölü dörtten dörtler giderse a kare kök üç olur arkadaşlar.
Peki hacmini bulalım hocam bunun. Hacim formülü de A küp kök iki bölü on ikidir arkadaşlar. Bu şekilde bulabiliriz. Yükseklikte A kök altı bölü üçtür. Peki dikkat. Burada da arkadaşlar bakın yükseklik çizilmiş ve buradaki ağırlık merkezinde ikiye bir oran olduğu için bakın buradaki Pisagor anlatılmış. Bunu nerede kullanacağız? Eğer formülü unutursanız buradan devam edebilirsiniz. Yani yükseklik çizip bir kenar verilirse hacmi bulabiliyorsunuz. Zaten böyle bir sorumuz var. Ben orada size bunu anlatacağım arkadaşlar. Kaçıncı sorumuz oluyor? Altıncı sorumuzda mesela. Peki bir ayrıtının uzunluğu beşinci soruya geldik. on birim olan düzgün dört düzlünün alanını bulunuz demiş. Arkadaşlar alan formülü neydi? Alan formülü düzgün dört düzlüde dört tane eşkenar üçgen vardı. A kare kök üç bölü dörttü bir tanesinin alanı. dört ile çarpıyorum. Dolayısıyla onun karesi çarpı kök üçten yüz kök üç yapacaktır. Şimdi gelelim hacime. Hacim sorulabilir tabii ki. Bir ayrıtın uzunluğu altı birim olan düzgün dört düzlünün hacmi nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi biraz önce fark ettiyseniz arkadaşlar düzgün dört düzlünün hacmini işlerken orada bir formülümüz vardı. Neydi o formülümüz? A küp kök iki bölü on iki idi. Evet, o zaman hacim eşittir A küp kök iki bölü on ikiden bu birinci yol diyelim arkadaşlar buna. Hacmini bakın böyle bulabiliriz. A küp yani altının küpü, yani altı çarpı altı çarpı altı kök iki bölü on iki. otuz altı ile on iki sadeleşir. Burası üç yapar. on sekiz kök iki etti. Peki gelin bir de düzgün dört düzlüğü çizelim arkadaşlar. Ee, şöyle çizdiğimizi düşünebilirsiniz. Bakın şöyle orası görünmüyor arkadaşlar. Dikkat. Şöyle bir size işte düzgün dört düzlüğü çizebiliriz. Evet, o kesik kesik yer taban olsun. Şimdi düzgün dört düzlüde olay şu arkadaşlar. Yani siz formülü unuttunuz diyelim. Tabandan bir yükseklik çizeriz önce. Bir de cismin yüksekliğini çizeriz. Cismin yüksekliği dikkat ikiye bir oranda ayırır arkadaşlar. Yani aşağıdaki şekilde biliyorsunuz ağırlık merkezine denk geldiği için bir kenar altı olsun. Bakın buralar üç üç. Burası üç kök üç ya. iki kök üçe kök üç olur burası arkadaşlar. Çünkü ağırlık merkezine düştüğü için ikiye bir oran var. Peki hocam üç kök üç nereden geldi? E burası eşkenar üçgen arkadaşlar alttaki. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üç. Buranın da altı olduğunu biliyoruz. Buraya h diyelim. Şimdi gelin Pisagor yapalım. H'ın karesi ile iki kök üçün karesi eşittir altının karesine. Buradan h kare artı on iki eşittir otuz altı. H kare eşittir yirmi dört. H eşittir iki kök altı bulunur. Şimdi dikkat, hacmini yazıyorum. Taban alanı altının karesi kök üç bölü dört eşkenar çarpı yükseklik bölü üç diyeceğiz. Bu bir piramit çünkü arkadaşlar. E, bu bir bölü üçü e, şöyle sadeleştirebilirsiniz. Önce bunları sadeleştirelim. Bakın dokuz. dokuzda da üç sadeleşir. üç. Buradan da arkadaşlar Çarparsak altı kök on sekiz yaptı. on sekizi nasıl dışarı çıkarırız? dokuza iki arkadaşlar. Bu üç diye çıkar. on sekiz kök iki bulunmuş olur. Peki piramidin açılımlarına geliriz. Bakın kare piramidin açılımını görüyorsunuz. En altta bir tane kare var. A, A, A ve dört tane de yanda gördüğünüz gibi ikizkenar üçgenler var arkadaşlar. O üçgenlerin bir kenarının A, A, A olduğuna dikkat edelim. Evet, peki burada eşkenar üçgen tabanlı bir piramidimiz var. Bakın burada bir tabii ki eşkenar üçgenimiz vardır. O burası oluyor işte. İçi boş çıkmış ama normalde dolu burası. Ve yanlarda da tabii ki üç tane ikizkenar üçgen var. Aynı şekilde bunun da arkadaşlar e, tabanında düzgün yeşil bir altıgen var. Sonra da yanda ikizkenar üçgenler var. Evet, piramitte benzerliğe geldik. Nedir hocam piramitte benzerlik? Ee, arkadaşlar aynı daha önce katı cisimlerde, yani mesela prizmalarda gördüğümüz gibi nasıl ki küplerin benzerliğini yapmıştık. Benzerlik oranının nesine eşitti arkadaşlar? Küpüne eşitti. Burada da aynısını yapabilirsiniz. E, piramitlerde de benzerlik oranını K ise hacimler oranı arkadaşlar K küptür diyebiliriz. Mesela A'nın A artı B'ye oranı e, eğer K ise arkadaşlar o zaman hacimler oranı K küp, alanlar oranı K kare olur. Ama alanlarda taban alanlarına dikkat etmeniz lazım. Onları eklemeniz gerekiyor. Peki örnek soru. B D C eşkenar üçgen tabanlı düzgün piramidin yanal alanını bulalım demiş. Evet arkadaşlar burası on ise düzgün piramit dediği için burası da on, burası da on, burası on iki, burası on iki. O zaman yanal alanını bulmak için yandaki bir tane üçgenin alanını bulalım. Mesela on, on. Burası on iki ya dik indiririz. altı, altı olur. altı, sekiz, on üçgenden burası sekiz oldu. Peki bunun alanı nedir arkadaşlar? on iki çarpı sekiz bölü ikiden kırk sekiz yapar hocam. Peki bundan ama yanda üç tane var. O yüzden üç ile kırk sekizi çarparız arkadaşlar. yüz kırk dört yapacaktır. sekizinci ve son sorumuza geldik arkadaşlar. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen tabanlı dik piramitmiş. H on birim olduğuna göre cismin hacmi kaç birim küptür diye sormuş. Evet, bu bir piramit. Piramitlerde biliyorsunuz hacim formülü neydi? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç arkadaşlar. Şimdi taban alanını şurada bulayım ayrı bir yerde. Bir kenar dört olduğuna göre A kare kök üç bölü dört bir tane eşkenar üçgenin alanı. Fakat bundan altı tane var arkadaşlar. E, dolayısıyla bakın burası ne yaptı? yirmi dört kök üç yaptı. Taban alanını buldum hocam. yirmi dört kök üç. Yüksekliği de biliyorum on bölü üç dedim. Bakın ne yaptı? seksen kök üç yaptı arkadaşlar. Evet, böylece e, piramitlerin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki föyde e, muhtemelen e, silindiri işleyeceğiz. Silindiri görmedik henüz çünkü. Piramitlerde dikkat ederseniz bölü üç var. Hacim formüllerinde bölü üçü unutmayalım arkadaşlar. Yan yükseklik kavramı çok önemliydi. Yan yüksekliğe dikkat edelim. Ve e, yandaki üçgenleri bulurken cismin yüksekliği ve yan yüksekliğin oluşturduğu dik üçgeni kullanarak Pisagor'u yapmayı unutmayalım. Peki bol soru çözmeler diyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.